Merhaba gençler. Yeniden hoş geldiniz. Permütasyon videosunun ikincisiyle karşınızdayız. Bu videoda yarım kalmış olan çarpma kuralımızı tamamlamaya çalışacağız. Sayma kurallarını daha önce özetlemiştik. <clears throat> Toplama ve çarpma kurallarıyla başlamıştık konuya. Permütasyona, kombinasyona geçerken çarpma kuralını bitirmeye çalışacağız dedik. Bu videodan sonra da permütasyon kuralına geçeceğiz. Permütasyon formülünü vereceğiz. Şimdi çarpma kuralının basamak soruları dediğimiz kısmını bu videoda işleyeceğiz. Birinci örneğimizde A kümesinde 1'den 6'ya kadar doğal sayılar var, 0 yok. Kümesindeki rakamlar kullanılarak rakamları farklı 3 basamaklı kaç doğal sayı yazılabilir? Şimdi 3 basamaklı bir sayı isteniyor bizden. O zaman 1, 2, 3 basamak ayıralım. 6 tane sayımız var kullanabileceğimiz. Bunları kullanacağız. Ve birinci basamağa 6 değişik sayı gelebilir. Rakamları farklı dediği için o zaman ikinci basamağa da mesela 3'ü kullandığınızı varsayarsanız o zaman 5 basamak gelebilir. 3'ü örnek olarak verdim tabii ki. Yani herhangi biri gitti anlamında. Son basamağı da yine eksilterek mesela 2'yi kullandığımızı varsayalım. Bir basamak daha eksilir yani kastettiğimiz ve 4 olur. Şimdi 6, 5, 4'ü ne yapacağız? Çarpacak mıyız, toplayacak mıyız? Bunu açıklamaya çalışalım. Alalım buraya tahtamızı. Şimdi hatırlayalım. 3 basamaklı sayılarda birler, onlar, yüzler diye 3 tane basamak unsuru vardır. Bu 3 basamak bir araya geldiği zaman birlikte ancak 3 basamak oluştururlar. Bunlar ancak birlikte 3 basamak oluşturduğuna göre bu zaman bizim buradaki bağlacımız V'dir. Yani yüzler ve onlar ve birler bir aradayken 3 basamaklı sayı olur. Bu bizi nereye götürür? O zaman buradaki totali yakalamak için çarpma kuralını kullanmalıyız. O zaman alalım bunu dışarıya. Pardon şöyle. 6, 5, 4 demek ki burada basamak sayılarının kaçar türlü olduğu çarpılırsa 120 değişik sayı yazılabileceğini bulmuş oluruz. Buyur Cingöz. Eğer rakamları farklı demeseydi nasıl olurdu? Güzel, onu da aradan çıkartalım. Şimdi rakamları farklı şartını aradan kaldıralım. O zaman ne olur? Birinci basamak 6 değişik türlü olur mu? Olur. İkinci basamak demek ki farklı bir şey olmayacağına göre o da 6 olur. Öbürü de 6 olur. Hepsi de 6'şer olur. Ve bu durumda cevap 216 olur. İkinci sorumuzda dikkatinizi çekmeniz gereken şey bu sefer sahneye 0 çıktı. Deminki sorudan tek farkı bu. Demin sıfırsız, bu şimdi sıfırlı. 3 basamaklı sayı, 3 basamak hazırlığımızı yaptık. 0, 6 kümesi kullanılacak. Hemen o zaman şunu düşünün. Buraya 0 gelemez. Sadece 1, 2, 3, 4, 5, 6 gelebilir. Niye 0 olmaz? Çünkü 0, 24 gibi bir 3 basamaklı sayı, daha doğrusu bir sayı 3 basamaklı değildir. Yani 3 basamaklı sayı yazarken başa 0 getiremezsiniz. Bu kural dolayısıyla 3 basamak şartına göre buraya 0 koyamazsınız. Mesela 4'ü kullandığımızı varsayalım. İçlerinden birini kullandığımızı varsayalım. Bura 6 türlü yazılabilir ama hemen yan tarafta rakamları farklı dediği için orada 4'ü buraya kullandığımızı varsayarsak bu durumda 5 hak kalmalı. Fakat burası önemli, dikkat edin. Biz gene 6 diyoruz. Neden? Çünkü demin 0'ı kullanmadığımız için ve burada 0'ın yasağı olmadığı için 0 oraya gelmez, buraya gelir. Şimdi oraya 4 gibi bir sayı feda ettiniz. Ama buna karşılık 0'ı geri aldınız. O zaman alışveriş total değişmedi. Yani buradaki kullandığınız sayıların biri gitti. 5 hakkınız kaldı. 0 da sürüye katıldı. O yüzden burası 6 oldu. Burada bazısı işte bu 6'lar eşittir, rakamları aynı mıdır gibi bir yanılgıya düşüyor. Öyle bir şey yok. Burada kaç tane olduğunu yazıyoruz yukarıya. Hani 6 değişik türlü burayı yüzler basamağını, 6 değişik türlü onlar basamağını yazabiliyoruz. Yani söz konusu sayılar mesela buraya 3 yazdığınızda buraya 2 yazacaksınız. Buraya 4 yazdığınızda buraya 4 yazmayacaksınız gibi burada rakamların farklı olması durumu var. Zaten eğer öyle olmasaydı biz buraya ortadaki onlar basamağını 6 değil 7 yazıyor olurduk. Son basamakta da mesela buradaki 2'yi kullandığımızı varsayarsak o zaman 0 da gelir ama onu yazmayı unutmuşum. 0'la beraber 5 rakam olur. Dolayısıyla bunları demin çarpacağımızı izah etmiştik. Onu tekrar uzatmıyorum. Buradaki 6, 6, 5'in çarpımı kadar yani 180 tane değişik 3 basamaklı sayı yazılabilir. Üçüncü örneğimizde kümedeki rakamlar kullanılıp 3 basamaklı çift sayı yazılacak. Şimdi 3 basamaklı sayı figürümüzü açalım. 0 olmazı da hemen hatırlayalım. Çift sayı demek son basamağı 0 ya da 2 ya da 6 olur. Yani bu kümeye göre 8 olmadığına göre sadece bunlar olur. Şimdi burada 0'a dikkat çekiyoruz. Yani hem 0 olmaz diye burada şart var hem de buraya 0 gelmesi lazım diye şart var. İşte buna şart çakışması diyoruz. Bu şartlar çakışınca bu sefer bunu ikiye bölmek zorundasınız. Başa 0 gelmeze unutmayalım. Sıfırla yapılan çift sayılar, sıfırın dışındaki 2, 4, 6 ile yapılan çift sayılar. Sıfırı kullanmak ve kullanmamak şeklinde ikiye ayırıyoruz. Şimdi böyle yaptıktan sonra ne olur? Sol tarafta sıfırı kullanma bir durumdur. Şimdi burada sıfırı istemiyorsam hala 6 tane sayı var. 6 durum vardır. Ve arada da 7 sayıdan 2 rakamı kullandıktan sonra 5 hakkımız kalır. Çünkü rakamlar farklı. Sağ tarafta baktığımda 2, 4, 6, 3 rakam hakkımız var. Burada neden 5? Şimdi 0 zaten yasak. 2 ya da 4 ya da 6. Bunlardan biri de gitti. Burada 7 sayı vardı. 0 zaten yasaklı. 2, 4, 6 gibi bir tanesini, üçü birden gitmez. Buraya bir rakam gitmiş olur. Birini de kullandığımız için o zaman 7'den 5, 2 çıktı. 5 tane hakkımız kaldı.
Burada şartın olmadığı sayı ya da sayılar, burası 4 basamak da olabilirdi. Buraya geri kalanlardan gideceksiniz. Yani 7 tane sayı var toplam düşünün. Sağ ve sol basamakları kullandık. O zaman geriye 5 basamak kalacaktır. Bunu demin izah ettik. Bu sefer uzatmıyorum. Bu 5'lerin eşit olması sorun değil. Ve sol taraftan 6, 5 gelir. Sağ taraftan 5, 5, 3 gelir. 30, 75 totalde 105 tane sayı yazılabilirmiş bu şartlarda. Evet. Nedir? Cingöz gene bir şey diyor. Eğer diyor basamak rakamları farklı demeseydin o. Yani rakamlı farklı şartını yine kaldıralım diyor. Şimdi öyle olsaydı o zaman 3 basamakta 0 buraya gelmez. Sonunda da 0, 2, 4, 6 gelir. Artık bu sıfırın burada ve burada olması önemli değildir. Çünkü ben istersem buraya da buraya da 0'ı yazarım ya da yazmam. Birbiriyle alakası kalmadı artık. O zaman bura 4 türlü olur. Bura 0 olmadığında 6 türlü de olur. Ortaya gelince de ötekilerle alakası olmadığı için olan bütün rakamlar yani 7 türlü de olur. Dolayısıyla burada 6, 7, 4 değişik türlü 168 türlü sayı yazılabilirdi. Eğer rakamları farklı demeseydi. Üçüncü soruda rakamları farklı demişti. Biz üçüncü soruyu bir daha ele aldık. Neden? Cingöz dedi ki rakamları farklı olmazsa şeklinde. Ona dikkat edin. Yani şu an ekrandaki sorunun çözümü değil bu. Rakamları farklı çizdiğimizdeki çözüm bu. Peki yeni bir soru devam ediyor. Rakamları kullanılarak 3 basamaklı 300'den büyük. Şimdi 3 basamaklı sayıyı kurgulayalım. 300'den büyük olmasından ne anlamalıyım? İşte 300, 400, 500, 600 ile başlayan sayılardır. Peki burası 4 türlü oldu. Burada bu arada sıfır şartı kendiliğinden gitti. Yani sıfıra ihtiyacımız kalmadı. Rakamları farklı dediği için eksiltme yapıyoruz. 7 sayı var. Bir basamaktan sonra 6 hakkımız kalır. 2 basamağa gidenden sonra 5 hakkımız kalır. 4, 6, 3, 72 olur. Ha, efendim canım. Ha, evet artık diyor aynı şeyi söylemekten sıkıldı. Anladık mı? Anladık. Yani ne demek istiyor? Rakamları farklı şartını kaldırın diyor yine. Rakamları farklı şartını kaldırırsak soruyu tekrar çözelim. O zaman burası gene 4 olur. Buraya bir etki olmaz ama yan tarafa artık eksiltme yapmam. 7 rakamın 7'sini hem buraya hem de buraya yazarım. Dolayısıyla burada 4 kere 7 kere 7 196 olur mu? Olmadı bence diyor. Evet, Cingöz haklı. Niye olmadı? Şimdi bakın 300 diye bir sayı var. Demin bu sayıyı yazmadık. Çünkü rakamları farklı olan bir sayı 300 olmaz. Ama burada rakamları farklı şartını kaldırdığımda ben demek ki 3'ü başa aldığımda yana her iki sayı da 0 olabilir, eşit olabilirler. O zaman buraya 300 yazılabilir. 300 300'den büyük olmadığı için bu bir sayı burada sakatlık yaratır. Dolayısıyla bu biri buradan çıkarmak gerekir. Nihayetinde doğru cevap, hani asıl cevap 195 olur. Burada Cingöz çok, çok doğru zamanda uyarmış oldu bizi. Teşekkür ediyoruz. Şimdi oldu diyor. Peki.
Kümesindeki rakamlar kullanılarak rakamları farklı 300'den küçük kaç farklı doğal sayı yazılabilir? Şimdi 300'den küçük sayılar yüzler, 200'ler şeklinde olabilir diye düşünüyoruz. Fakat 300'den küçük diyor, kaç basamaklı olduğunu söylüyor mu? Hayır. Bu sefer öyle basamak şartı yok. Biz böyle el alışkanlığı 3 basamak çizdik ama aslında 3 basamak dememiş. 2 basamakla bütün sayılar 300'den küçüktür. Hatta tek basamakla bütün sayılar 300'den küçüktür. Aslına bakarsan negatifler zaten küçüktür ama doğal sayı dediği için öyle bir şeye gerek yok. Şimdi yerleştirmeye gelince, şimdi başa alırsam şurayı kaçırmayalım. Başa iki türlü gelir. Rakamları farklı dediği için 7 sayıdan 6 türlü burası, 5 türlü burası. 2 basamaklı sayılara gelince 0 yasak bu sefer. 6 türlü. <clears throat> 0 buraya gelebilir. O mantığı demin açıklamıştım. Burada 6 türlü olur. Sonuna 7 deriz. Neden? Çünkü doğal sayı. Şurada çizmeye çalıştım bakın. Doğal sayı. Dolayısıyla buradaki toplam 60 oradan 36, 7 toplamda 103 yapmış olur. Evet, basamak soruları devam ediyor. Kümesindeki rakamlar kullanılarak 3 basamaklı rakamları farklı 300'den büyük kaç farklı çift sayı yazılabilir? Şimdi 3 basamaklı bir sayı yazacaksınız. 300'den de büyük olacak ve çift de olacak. Haydi bakalım. Şimdi yüzler basamağına 3, 4, 5, 6 gelsin. Birler basamağına 0, 2, 4, 6 gelsin. 300'den büyük olmak, çift olmak bu. Ancak bakıyoruz, görüyoruz ki 4'ler, 6'lar rakamları farklı şartı yüzünden sıkıntı. 4'ü hem burada hem burada kullanmaya çalışıyoruz. 6'yı yine hakeza. O zaman burada şartlar çakıştı. Ne yapacağız? O zaman tamamen dilim dilim ayıracağız. Yani şöyle diyoruz. 300, 400, 500, 600'lerin hepsini ayrı. Yani 300'le başlayanlar, 400'le başlayanlar, 500'le, 600'le bütün durumlar ayıralım. Birler basamağının çift olmasında bütün durumlar için geçerli olan şey 0, 2, 4, 6'nın hepsine getirmeye çalışacağız. Peki yüzler basamağı için hepsi için aynı şeyi söyleyebilirim. Yani hepsinde bir seçenek var. 3 gelmesi de bir durumdur, 4 gelmesi de orada bir durumdur vesaire. Şimdi birler basamağına gelirsek. En başta 4 durum var ve eksilme olmaz. Neden? Çünkü 3 kullanıldığında 0, 2, 4, 6'yı ilgilendirmez. Ancak bir yana dikkat edin. Burası 4 türlü olmaz. Niye? Çünkü 4'ü yüzler basamağına kullandığımız için buraya kullanamayız. O yüzden burada çift sayı yaparken 4'ü kullanamayacağız. Burada yine 5 burayı bozmaz. 4 türlü olur. Ama burada 6'yı burada kullanmış olacağım için 3 türlü olur. Şimdi bütün bu 4 seçeneğin 4'ünde de onlar basamağı şartsız bir durumdur. Geriye kalanlarla yetinir. Yani her halükarda 2 basamak kullandık. En baştan beri 7 tane sayımız vardı 0'dan 6'ya. O zaman 7'den 2 çıktı. 5 kalır. Hepsi için 5 kalır. Hiçbirinde değişiklik olmaz. Toparlarsak 20, 15, 20, 15 hepsi beraber 70 yapmış olur. Gene ne var?
Daha kısa olur mu? Aslında Cingöz haklı. Daha kısa da olur. Ne yapabilirim? Şimdi aslında bunu böyle çözmekteki gayem biraz da soruyu iyice kafanızda oturtun içindi. Onu oturtana bu bedava. Yani artık burayı anlamanız daha kolay. Önce bunu anlatsam belki kafanız karışabilirdi. Şimdi şöyle de düşünebilirsiniz. Çakışanları ayıklayalım. Yani ne demiştik? 4 ile 6 çakışmıştı. O zaman çakışmayan 3 ile 5 ile başlasa bir durum olsun. Çakışan yani 4 ile 6 ile başlasa bir durum olsun. Bunun anlamı nedir? Şimdi çift olsun diye 0, 2, 4, 6 gelecek her iki durumda da. Sol tarafta 3, 5, 2 durum. Sağ tarafta başında 4, 6 gene 2 durum. Sol tarafta birler basamağı 4 durum. Burada sorun yaşamaz. 3, 5 burayı bozmaz. Ancak sağ tarafta 3 durum. Neden? Şimdi ya 4 kullanılmıştır diye 3'e düşer ya da 6 kullanılmıştır diye 3'e düşer. Yani ikisinden biri eksilmiş olur. İkisi bir anda değil ama. Yani 2'ye düşmez. O yüzden burası 4'e göre 3 olur. Yine burada kalan basamak için diyeceğimiz şey belli. 7 tane sayı var. Eğer 2 basamak kullanılmışsa geriye 5 sayı kalmıştır. Hakkımız kalmıştır. Ortalar her türlü 5'tir. 40 buradan gelir, 30 buradan gelir. Bu iş yine 70 olur deminki gibi. Şimdi en az 2 basamağındaki rakama aynı olan 3 basamaklı katsayı yazılabilir. Katsayı yazılabilir diyor. Şimdi anlatmaya çalıştığı şeyi anlamaya çalışalım. Yani ilk ikisi aynı. Yeşillerle gösterdim. Sonu farklı olabilir. Ya da tamamı aynı olabilir. Yani bunu biraz daha kurcalayacağım da yani şimdi ilk etapta şöyle düşün. İki basamaktan kastettiği en az iki basamak. Ya iki basamak aynıdır ya üç basamak aynıdır. Bir basamağı aynı diye bir şey diyemezsiniz. Dört basamağı aynı olamaz çünkü zaten üç basamak var elimizde. O zaman bu iki ihtimalin dışında bir durum yoktur. Sadece şu çeşitler var. Hani ilk ikisi mi aynı, son ikisi mi, başı sonu mu? Hani bu üçü aynı durum bir durumdur ama ikisi aynı bir durum farklı dediğimizde acaba farklı olan başta ortada sonunda nerededir diye üç tane durum var. O zaman burada totalde dört durum var. Üçü benzer. Bu üçünü birlikte inceleyelim. Bunu sonra 3 ile çarpalım. Birini alana üçü bedava. Diğerini de tabii ki tek hareketle. 3 basamaklı sayılar kurgulayacağız. Şimdi önemli olan şuna bakın. Ben 2 basamağı aynı 3 basamaklı sayı yazıyorsam toplamda 2 harf seçmiş olacağım sadece. Şimdi en üstteki satıra göre düşünün. Mesela A'nın seçimini ben bu 5 elemanlı kümeden 5 türlü yapabilirim. Yandaki A'nın seçimini zaten yapmış oldum. Neyse önce B'ye bakalım. B'nin seçimi A'dan sonra 4 türlü olur. Diğer A'ya gelince şimdi diğer A zaten seçilmiştir. Yani şu neyse o da odur. Yani bunun seçim hakkı aslında yoktur. Hani bir anlamda buradaki neyse odur bir türlüdür diyebiliriz. Tabi burada çarpı 3 unutmayın. Sonra burada A'yı seçmek 5 türlüdür ama yandakileri seçmek yok. Çünkü onlar o berikine tabi. Yani bir harf seçen. Yani burada 50 de sayarsın. Yani ya 1 1 1 ya 2 2 ya 3 3 ya 5 5 diye. Zaten yazabileceğin hepi topu 5 tane sayı vardır. Biz bunu sadece matematiğe döktük, işleme döktük.
Bu 5 4'ün yanına 3 gelecek. Çünkü burada 3 tane temsil ediyoruz. O zaman 60 oradan, 5 oradan, toplamda 65 olur. Bunu aslında şöyle de çözebiliriz. Biraz daha kısaltırsak. Diyebiliriz ki tüm durumlar eksi farklı durumlar. Hani en az iki basamağı aynı diyorsa demek ki basamakları aynı olmayan durumu istemiyor bu adam. A, B, C gibi üçü farklı durumu istemiyor. O zaman tüm durumlar dediğin rakamları farklı olmasını dikkate almadan 5, 5, 5 durum. Yazabileceğin her türlü sayı demek. Eksi farklı dediğin zaman da deminden beri sunduğumuz mantığa göre 5, 4, 3 azalarak gider. 125 tane sayının 60 tanesi rakamları farklıdır. Geri kalan sayılar 65 tanesinin ya hepsi de aynıdır ya da en azından iki basamağı aynıdır. Rakamları farklı değilse yukarıdaki durumları göstermiş olur. Dolayısıyla yine cevabımız 65 olur. 7. soruda kümenin elemanları kullanılarak yazılabilecek rakamlar birbirinden farklı bütün 3 basamak sayıların toplamı. Şimdi birinci cevap, evet bunları tek tek yazar toplarsınız ama yani öyle az bir şey olmayacak. Onun için o kadar eğlenceli olmayacak en azından. O zaman ne olacak? Şimdi burada sorunun dışına biraz çıkalım. Önce gelin şurada bir mantık güncellemesi yapalım. Yıllardır yaptığınız toplamayı biraz da farklı bir ağızdan toplayalım. Çünkü normal toplamayla ben bunu anlatamam. O yüzden önce bir toplama öğreteceğim size. Şimdi nedir o toplama? 2, 3, 4'ü, bakın tekrar söylüyorum, soruya odaklanmayın. Sadece şu yazdığım tahtadaki tahtanın içinde kalın, tahtanın dışına çıkmayın. Şimdi kara tahtada 2 ile 3 ile 4 ile yazabileceğim bütün sayıları yazdım. Yani 2 baştayken 3, 4, 4, 3, 3 baştayken 4 baştayken 6 tane sayı yazabilirim. İleride permütasyona buna 3 faktöriyel diyeceğiz. Şimdi bu 6 tane sayı yazabildiğimde bunları düz toplarım elbette ki 4, 3 daha 7 falan diye buradan giderim. Birler, onlar, yüzler hepsini toplarım. Ama burada 6 tane var ve bu 16, 26, 36 oldu mu çarşı karışır. O zaman yeni bir tekniğe ihtiyaç var. Nedir o? Bu aslında çok eskiden olimpiyatlarda çıkmış bir sorudur. Ama şimdi TYT, AYT kitaplarında da görüyoruz bu böyle bir tipi. Daha uzun haliyle bu biraz daha kısaltılmış. Yani ÖSYM bunu kullanabilir. Çünkü bu 97'li yıllarda çıkmış bir soru olduğu için ki 8. sınıf olimpiyatlarda çıkmış bir şey. Onu da hatırlatayım. ÖSYM tarafından bunun tarzı güncellenebilir. Şimdi burada ne var? Şu ikilere bir odaklanalım. Bunları böyle toplamak yerine ikileri yeşilledim. Dikkatli bakın. Sadece ikilere odaklanıyoruz şu anda. İkileri toplarken şöyle bir şey yapsam. Şimdi burada 2 nerede? Yüzler basamağında. İlk en üst satırda. Demek ki 100 tane 2 var. Bir altında 100 tane 2 var. Bir altında 10 tane 2. Altında bir tane 2. Bir basamağa dikkat et. Burada 10 tane 2 ve en altında bir tane 2. Toplayalım bunları.
222 tane 2 var. Bunu kenara not alalım. Şimdi 3'e odaklanın. Dikkatli bakarsanız 3'e. Şöyle bakın. 3'e odaklanın. 2'ye yaptığım hareketin aynısını da 3'e yaparım. Bakın isterseniz görebilirsiniz. 2, 100, 100, 10, 10, 1, 1. Aynısını da yaparım. Bu sefer tekrar etmeyeceğim. Şu 2 yerine 3 yazdığımızda aynı kapıya çıkar. O zaman 222 tane de 3 elde edersiniz. 4'leri zaten burada sırıtıyor. Bir daha onları üzerine belirteç atmayacağım. 222 tane de 4 vardır iddiasında bulunabilirim. O zaman yeni bir toplama biçimi oluştu. Yani şuradaki toplamın yerine ben şu en son yazdığım yeri toplayabilirim. Baştaki toplamayla şu sondaki toplama aynı yere çıkar şu anda. Ve böylece 222 tane 2, 3, 4 toplamıdır 222 parantezinde. Bu toplamayı bulmak, bu toplamayı bulmakla eşdeğerdir. Şimdi umarım bunu anladınız. Çünkü sorunun bütün kurgusu bu mantığın üzerinde. Bunu istiyor bu soru. Şimdi buradan arabamızı çekelim. Evet. Sorumuza odaklanırsak. 3 basamaklı sayıları yazmamızı istiyor ve elimizde 4 rakam var. Şimdi 1'in nerelerde olacağını gezelim. 1'in yüzler basamağında olması durumuna bakalım. 3 basamağın biri başa koyarsan o tek durum oldu, bir durum. Ama onlar ve birler serbest olduğu için ben onlar basamağına 3, 3 türlü, değişik türlü, birler basamağına 2 değişik türlü yazarım. Yani anlamı birin başta olduğu tam 6 durum vardır. Birin onlar basamağında olmasını incelersem aslında mantık aynı. Onlar basamağına 1 gelince 1 durum, sağa sola 3 ve 2 durum. Bu 6 değişik sayı yazarsınız sadece onlar basamağı 1 iken. Birler basamağında olduğu durum tamamen aynısı çıkacak. 1 durum, 3 durum, 2 durum. 6 da burada. Şimdi sıkı durum. Bu 6 sayısı yüzler basamağında, pardon, 1 sayısı, yanlış söyledim. 1 sayısı yüzler basamağında tam 6 defa tekrar etti. Yüzler basamağında olmanın gereği olarak 600 tane 1 olur. Onlar basamağında yine tekrar ettiği için 6 defa 60 tane 1 olur. Ve nihayet birler basamağında sadece 6 tane 1 olur. Evet, bunların toplamı 666 tane 1. Şimdi 1 için söylediklerimi 2 için, 3 için, 4 için de aynı şekilde tekrarlayabilirim. Onu öyle yapmayacağım. Onu kafanızı canlandırdığınızı düşünüyorum. Ve böylece bu 1, 2, 3, 4'ün hepsi de 660 defa tekrar edebileceği için bu işi toplarken, yani demin dediğim gibi sayıları tek tek yazıp toplamak yerine, onlarca sayıyı toplamak yerine 660 çarpı 666 çarpı 10, çünkü toplam 10 ediyor. 6660 yapar. Bu öbür yola göre daha kolay olduğunu varsayıyoruz. Ama diyeceksin hocam ben onu elle toplarım, ne gerek var? Buyurun toplayın. Ona da bizim itirazımız olmaz. Çarpma kuralını bitirmiş olduk. Bundan sonra permütasyon formülüne geçeceğiz. Üçüncü videomuzda daha önce de öyle olur demiştim. Artık permütasyon formülüne geçeceğiz bir dahaki videoda. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.